Merhaba, Hometrend Designer'ın sizlere Basic bölümünü tanıtacağım. Önce Hometrend Designer programına girmek için e-posta adresimizi ve şifremizi yazıyoruz. Altta beni hatırla butonuna tıkladığımızda sizi hatırlayacaktır ve bundan sonra girmenize gerek kalmayacaktır. Beta versiyonuna tıkladıktan sonra otomatik olarak programımız açılacaktır. Program açıldıktan sonra otomatik olarak ekrana resim gelecektir. Daha sonra modeli seçiyoruz. Burada daha evvelden oluşturduğumuz beyaz perde modellerimiz geliyor. Üzerine tıkladığımız ve yeşil alanla belirlenen bölümleri giydirebiliriz demektir. Burada istediğimiz türe kumaşa tıkladığımızda bunları rahatlıkla giydirebiliyoruz. Yine tüle tıkladığımızda tüller gelecek. Tül desenleri gelecek ve bunları da rahat bir şekilde yine giydirebiliyoruz. Karton piyere tıkladığımızda karton piyeri giydirebiliriz. Duvara tıkladığımızda da duvarı giydirebiliriz. Bu alttaki 1, 2, 3, 4 biliyorsunuz ki bunlar pikselleri arttırıyor. Yine tüle tıkladığımızda animasyon yapabiliyoruz. Tülü açıp kapatabiliyoruz. Tüllerimizin isimleriyle buradan arayabiliriz. 815 yazdığımda 815 numaralı desen buraya gelecektir. Ana menüde yaşam alanımız var. Yaşam alanlarını arttırabiliriz. İstediğimiz kadar ekleyebiliriz. Kendimiz oluşturabiliriz. Beyaz modellerimiz var. Bu beyaz modellerimizi arttırabiliriz. İstediğimiz kadar yine ekleyebiliriz. Bunu da ayarlara girip model bölümüne tıklayıp model oluştur ya da seçilen modeli değiştir kısmında istediğimiz beyaz modeli yine oluşturabiliriz. Bir ekranımız geliyor. Buradaki kol bağını alıp çıkartabilir. Bunu silebiliriz. Farklı bir kol bağı koyabiliriz. Aksesuarlar bölümünden kol bağı ya da sarkıt. Az evvelki sarkıttı, pardon. Sarkıtı tıklayıp modelimizin üstüne getirip Şu bölümü karton piyerin içine sokmamız için seçili parçayı alta taşı deyip bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Fon kumaşlarımızı değiştirebiliriz. Bunları silip yerine geri tuşuna basıp modeller, Elvin fon, fon kumaşımızı alıyoruz. Sağ alt köşeden tutup yerleştiriyoruz. Bir tane daha oluşturup ters çevirip bunu da diğer tarafa koyabiliriz. 3 metreye göre ayarlıyoruz. Yine seçilen modeli karton piyerin altına taşıyıp fon kumaşı saklayabiliriz. Bu modeli de oluşturduktan sonra kaydet butonuna basıp üzerine kaydedebiliriz. Kapatıp buradan çıkabiliriz. Tekrar modellere geldiğimizde o modeli değiştirmiş olarak bize getirecek. Yine tüle şeffaflık verebilmemiz için parçayı seçip model renklendirme ayarlarından %80'lere getirip 0 da yapabiliriz ama %80'ler bunun ortalama ayarlarıdır. Bırakabiliriz. Tekrar animasyonlarla bunları açabiliriz. Yaşam alanı, model, koleksiyonlar, tüllerimiz, fonlarımız ve aksesuarlar, püsküller ve boncuklar. Buralara istediğimiz aksesuarları ekleyebiliyoruz. Ayarlar bölümünde Modeli kaydet. Bilgisayarda masa üstüne kaydedebiliriz. Slide başlat. Slide daha sonra eklenecek bir modül. Buradaki yaptığımız slide başlat butonu program kullanılmadığında ve ekran açık olduğunda tam ekran modundayken ayarladığımız bir süre içerisinde otomatik yaptığımız perde modellerini arka arkaya slide yapacaktır. Bu da ekran kullanılmadığı zaman ekran koruması gibi perdeleri, modellerimizi sergileyebileceğiz. Desen yüklemelerini buradan yapıyoruz. Kendi desenlerimizi kendimiz de yükleyebiliyoruz. Dil değiştirme İngilizce ve Türkçe olarak şu anda istediğimiz dile değiştirebiliriz. Şu anda İngilizce olarak açılacak ve İngilizce olarak programı kullanabileceğiz. Tekrar Türkçe yap dediğimizde de Türkçe'ye getirecektir. Yine ayarlar kısmında model ayarları. Model ayarlarımız buradaki beyaz modellerin ayarları, gölgelendirmeler, nereden ışık vereceğimizi seçebiliyoruz ve yön verebiliyoruz. Kuvvetlerini ve diğer ayarlarını yapabiliyoruz. Model oluşturmak, yeniden model oluşturmak. Modellerden fon kumaşımız alıp yaklaşık 1 metrelik bir yan fon, yükseklik 2,5. Ekranımızı tam görmemiz için biraz küçültebiliriz. Daha sonra kopyasını yapıp ters çevirebiliriz ve bunu 3,20 gibi bir ölçüde yerleştirebiliriz. Tüllerimizi koyabiliriz. Düz pileli tül otomatik olarak pilelerini ayarlayabilen bir tül. En fazla bu tülü kullanıyoruz model olarak düz pileli tüllerde. Pile genişliğini de buradan ayarlıyoruz. Daha sonra alta taşı deyip seçili parçayı alta taşıyabiliyoruz. Bu tülü kullanmayacaksak yine diğer tüller içerisinden istediğimiz tülleri oluşturabiliriz. Bir tane balon perde yapalım. Seçili parçayı kopyala dediğimizde bunu oluşturacaktır.
Ve kaydet dediğimizde bu modeli hazır modellerin içine isim yazarak kaydedebileceğiz. Ve şu an kayıt işlemi tamamlanmıştır. Çıkıp tekrar girdiğimizde o modeli burada görebileceğiz. Yine ayarlar bölümünde logolarımızı ekleyebiliriz. Desen renk ayarlarımızı yapabiliriz. Model ayarlarımızı yapabiliriz. Ve desen giydirme ayarlarımızı yapabiliriz. Bu desen giydirme ayarlarını daha sonra sizlere tekrar bir CD içerisinde tanıtacağız. Seçilen modeli değiştir deyip üstte bir model oluşturduğumuzda modelden kopyalayıp ters çeviriyoruz ve diğer tarafa da yapıp kaydediyoruz. Kaydettikten sonra tekrar o modeli alıyoruz. Buradaki beyaz modeller, üst fonlar ve yan kulaklara püskül ya da saçak giydirmek için aksesuarlar bölümüne gelip buradan bunları giydirebiliyoruz. Otomatik tanıyacaktır nereye püskül ya da boncuk giydirebileceğini daha evvelden belirlediğimiz için buraları otomatik giydiriyor. Yaklaştırdığımızda bu boncukların ayarlarını yapabiliriz. Sıklık ayarı ya da yükseklik ayarı. Aynı şekilde yine diğer için de bunları yapabiliyoruz. Ya da komple istediğimiz zaman bunları silebiliriz. Tam ekran modülümüz. Buradan gelişmişe geçiyoruz. Bu artı işareti de programda yapılan son değişiklikleri gösteriyor. Programla ilgili anlatacaklarım şu anda bunlar. Daha sonra sizlere detaylı bir şekilde gelişmişi anlatacağım.
Desen yükleme bölümünde ise tekrar ayarlara girip desen yükleme bölümünü seçip desen yükle deyip masa üstündeki herhangi bir motif resmini aldım şu anda. Sizlerin kumaş resimleri burada olacak. Bu sarı çizgileri makas gibi düşünürsek keseceğimiz alanı işaretliyoruz. Çünkü resimleri büyük çekmiş olabiliriz. Onları kesmemiz gerekiyor. Buradan ön izleme yaparak desen raporumuzu ayarlayabiliyoruz. Ve kestiğimiz deseni kumaşımıza nasıl döşeyeceğini burada görebiliyoruz. Uygun bir çekim olmadığı için kare kare oluştu. Fotoğrafların çekimi bu yüzden çok önemli. Profesyonel çekimlerde bu kareler oluşmuyor tabii ki. Sonra kaydet deyip kapatabiliyoruz ve desenimizi buraya atıyor. Bu desen yükleme ile ilgili ve rapor genişlikleri ile ilgili daha detaylı anlatımı yine gelişmişte çok kısa zaman içerisinde size tekrar anlatacağım. Çünkü gelişmiş çok farklı. Bu program Basic. Basic'te her şeyin hızlı ve çabuk olması gerekiyor. Bunu tasarladık ve bunun için her şeyi oldukça basitleştirdik. Gelişmişte program kullanımı, programın ince detaylarını, desenlerin yüklenmesi, müşterilerinin mekan fotoğraflarının yüklenmesi, sahnelerin yüklenmesi, halının döşenmesi, duvar kağıtlarının döşenmesi, perde modellerini oluşturmak, perspektifleri oluşturmak, bunların hepsini detaylı bir şekilde gelişmişte anlatacağız. Bu da yaklaşık Mart'ın sonunu bulacak.